Merhaba, bugün Minecraft oynuyoruz ama çok az kişinin bildiği şeylere bakacağız. Hadi hemen geçelim. İlk önce Sadakat 3'e bakmak istiyorum. Sadakat 3'ü kandırmanın yolu var. Sadakat 3 bize gelemez bu sayede. Girdim yanlışlıkla. Sadakat 3 bize gelirken biz son anda sağa kaçarsak bize gelemiyor. Başka bir yere çarpıyor. Ama sonra tekrar geliyor. Başka bir yere çarptıktan sonra. Tekrar göstereyim. Dur bir dakika. Bakın oraya geçti. Ama benim oynadığım Minecraft'ta bir sıkıntı var. Dalgalanarak geliyor. Mızrak. Oha. Şimdi Girdap 3. Yukarıya atılıyoruz. Bu doğru. Girdap 3 ile yukarıya atılıyoruz. PvP atarken rüzgar topu yerine kullanılabilir. Ama bunun bir özelliği daha da var. Bir özelliği daha var bunun. O da şey. Elytra ile uçarken yağmur yağıyorsa eğer, yani sonsuza kadar uçarsınız. Sonsuza kadar yağmur yağarsa. Göstereceğim hemen. Elytra'ya bastım. Evet, çok hızlı gidiyorum şu anda. Chunklar yüklenmiyor. Çok hızlı gidiyorum. Çok iyi olur. Heh. Çok hızlı gidiyorum. Chunk yüklenmedi. Çarptım. Saydı oyun beni. Burada yağmur yok tabii. Böyle giderken bu Sadakat 3'ü atıp ondan sonra böyle gidersem Sadakat 3 bana yetişemez bence. Sadakat 3 şu anda deliriyor. Kesin. Bana gelmek için can atıyordur Sadakat 3. Kaybolmaz inşallah Sadakat 3.
Nerede göremiyorum ben. Yoksa kayıp mı oldu? Bir dönelim, gelir herhalde bize. Abi bir yerden bir yere gitti. Gördüm. Fırladı bir anda. Aha geldi. Aa gidemiyorum. Heh. Yine gelmedi. Durunca geliyor. Bakın. Şuna bakın. Elime bakın. Bir anda gelecek. Geldi. Suyun içinde de çok işe yarıyor. Girdap 3. Gelelim. Balık avlarken çok işe yarıyor. Özür dilerim balık. Şunu atıyoruz hemen. Dinleniyoruz. Aa kaplumbağa. İlk defa hayatımda görüyorum böyle. Merhaba kaplumbağa. Görüşürüz kaplumbağa. Sen bana vurmaya mı çalıştın? Niye üstüme geliyor bu? Vurmaya mı çalışıyor acaba? Etrafında dolanıyor. Kaplumbağa kabuğum çıktı. Çıkmamış. Hemen yukarı atayım kendimi. Elektraya basayım. Ondan sonra sadakat atayım. Sadakat 3 bana yetişemiyor. Aha geldi. Yerden bir yere gitti. Geldi. Etrafımda dolanıyor. Heh, geldi. Umutçuk sen ne yapıyorsun? Göremiyorum şu anda mızrağı. Bir yerden bir yere gidiyordur kesin de. Göremedim. Çok az canım kaldı. Banyo da yapalım bir.
Evet arkadaşlar, videomuz bitti. Bilgiyi aldıysanız abone olun. Görüşürüz.